Ertuğrul Gazi'nin oğulları Savcı Bey. Aa, hayır. Savcı Bey, Osman Bey, ne bileyim bir tane daha vardı. Ee, Savcı, bir tane daha vardı. Üç tane de bunlar, tamam mı? En, en küçükleri Osman Bey'di. Osman Bey zaten bu kadar ta şeye, Bursa'ya kadar o aldı.
Yerinde say, git arur. Sola, dön, geç. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devrediyorum. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devralıyorum. Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devralıyorum. İleri bak!
Sağa, sola, dön. Üç adım ileri, marş. Yerlerinize, marş. Yerinde say, uyulalım, marş. İleri, marş.
Bize bak şöyle kocaman. Yürekten bir alkış alalım.
Ama çok çok güzel oldu ama gördün mü? Güzel olmadı mı?
Evet, arzu edenler varsa rahmetli Ertuğrul Gazi böyle kısacık bir hayatını anlatıyoruz. Sadece sekiz dokuz dakika sürüyor. Hayatınızın sekiz dakikasını dedeniz Ertuğrul Gazi'nin hayatını dinleme adamak isterseniz arzu edenler varsa hemen şurada gölgede anlatıyoruz. Dinlemek isteyenler varsa buyursunlar efendim. Ücretli almıyoruz inşallah, parası.
Hadi gel.
Buyurun, dinlemek isteyenler varsa buyursunlar.
Nerede telefonu senin? Çabuk al da gel. Koşula git de gel.
Ama İngilizcem yok. Çok
Hadi koşula git de gel. Koş koş.
Gel Tarık, ben telefondan atarım sana.
Benim telefonum da gel.
Bak Ertuğrul Gazi'nin hayatını anlatacak abi şimdi. Asker abi. Namı diğer Turgut Alp. Eyvallah. Söğüt benim.
Evet benim diye.
Evet, başlayalım. Çok da vaktinizi almayalım inşallah. Buraya kadar gelmişsiniz. Allah hepinizden razı olsun öncelikle. Rabbim yaptığınız duaları da e, kabul eylesin diyelim. Rabbim dedemiz de bir gün olur da şifa, e, şey kabul ederse inşallah. E, bizlere de şefaatçi kabul ederse bizlere de şefaat eylesin diyelim.
Amin.
Evet, yalnız video kamerayı çekmek serbest. Çekebilirsiniz, problem yok inşallah. Bazen tebessümle anlatıyorum. Soruyorlar neden tebessümle anlattım ama elhamdülillah bizlerin ecdadının hiçbir zaman ne ağlayarak ne de onursuz olarak anlatacakları tarihleri olmamış. Biz de bu yüzden gurur ve tebessümle anlatıyoruz. Baştan bunu söyleyeyim inşallah. Haydi başlayalım. İsmim Çetin İkiz. Söğütlüyüz inşallah. Söğüt'te yaşıyoruz. Azane böyle sizin gibi dışarıdan gelen akrabalarımıza da Dedemiz Ertuğrul Gazi'nin kısa bir hayatını herhangi bir talep etmeden anlatıyoruz. Bunun için de gerekli olan tüm izinlerimizi aldık. Haydi başlayalım. Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Allah'ın doksan dokuz adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Ertuğrul Gazi dedemiz Süleyman Şah'ın önderliğinde tam beş bin çadırıyla birlikte Orta Doğu'dan Anadolu topraklarına geçerken Süleyman Şah'ın Fırat Nehri'ndeki vefatından sonra Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin abileri bundan sonrası artık bizim için uğursuzluktur diyerek dört bin altı yüz çadırıyla birlikte tekrar Orta Doğu topraklarına geri dönmüşler. Ancak Ertuğrul Gazi dedemiz ve böyle dört yüz yiğit alpi, böyle dört yüz yiğit beyi Anadolu topraklarına geçiyorlar. Belirli bir süre Erzurum Pasinler'de kalmışlar. Sonrasında Sivas dolaylarına geliyorlar.
Sivas'a geldiklerinde ise Harzemşahlarla Selçuklu İmparatorluğu savaşına denk geliyorlar ve Selçuklu İmparatorluğu'nun zayıf olduğunu anlayarak onlara yardım etmeye karar veriyorlar. Ve onların yardımıyla da yenilmek üzere olan Selçuklu İmparatorluğu Harzemşahları yeniyor. Sonrasında o dört yüz çadırın tam üç yüz altmış çadırı Anadolu'nun çeşitli noktalarına yayılıyor. Bu sarı keçili, kara keçili ve ak keçili dediğimiz aslında yörüklerin de tamamı rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin boyundandır. Sonrasında en son olarak Sultan Alaaddin tarafından kırk çadırıyla, kırk beyiyle birlikte Eskişehir'in Karacahisar bölgesine yerleştiriliyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise Söğüt kendilerine kışlık, Domaniç'te yazlık olarak hediye edildiğinden dolayı Söğüt'e doğru yola çıkıyorlar. Karşıtepe noktalara geldiklerinde konaklıyorlar. Şu andaki mescidinin önündeki dereden itibaren de rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz Söğüt'ü ikiye bölüyor. Bu tarafına Doğu Mahallesi, karşıya da Batı Mahallesi diyor ve alplerine diyor ki gidin bakın en çok ocak nerede tütüyor ise bizler orada yaşayacağız. Alpleri gelip baktıklarında Doğu Mahallesi'nde yaklaşık sekiz on hane göçebe hayatı yaşayan insanlar var. Ancak karşıda Batı Mahallesi'nde yaklaşık sekiz yüz ila bin hane yerleşik hayata geçmiş Rum vatandaşlar yaşıyor. Karşı mahallede yaşamaya karar veriyorlar ama elbette ki oraya gidebilmeleri için de Doğu Mahallesi'ne uğramaları gerekiyor. Doğu Mahallesi'ne uğradıklarında orada bulunanlara selamun aleyküm diyor. Onlar da aleyküm selam diyerek karşılarına veriyorlar. Müslüman olduklarını anlayınca <clears throat> hoşbeş sohbetten sonra rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz sizler karşıda Batı Mahallesi'nde yaşayacağız diyor. Onlar da buyurun hay hay elbette ki gidebilirsiniz diyorlar ama o zaman için o deredeki sudan tüm insanların ve hayvanların ihtiyaçları giderildiğinden dolayı rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz bu suya hiç kimsenin ve hiçbir hayvanın bir tek ayağı dahi değmeden herkes karşıya geçecek diyor. Ve en sığ noktasına gidiyorlar. Hiç kimsenin ve hiçbir hayvanın bir tek ayağı dahi o suya değmeden herkes karşıya Batı Mahallesi'ne geçiyor. Onları böyle kocaman bir kalabalık karşılıyor. Onlara selamun aleyküm diyor. Aleyküm selam. Burada ben kimse almadı herhalde selam.
Aleyküm selam. Ama çok kaptırdık kendimizi.
Ancak ne yazık ki Ertuğrul Gazi dedemizin o günkü o selamı havada kalıyor. Çünkü orası o zaman için Bizans'ın sınır noktası ve yaklaşık sekiz yüz ila bin hane yerleşik hayata geçmiş Rum vatandaşlar yaşıyorlarmış. Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz şu andaki mescidinin olduğu noktaya oba çadırını kurmaya karar veriyor. Ancak etrafına şöyle bir baktığında bahçenin tımarlanmış, yani temizlenmiş olduğunu görünce Alplere diyor ki gidin bakın burayı kim temizlediyse, kim tımarladıysa burayı ondan satın alacağız. O zaman için bir Rum vatandaş bakıyor, bedelini ödeyerek orayı satın alıyorlar. Ve Ertuğrul Gazi dedemiz yaklaşık yedi bin kilometrelik yolculuğunun sonunda hayatında ilk defa bir toprak satın alıyor. Çünkü Ertuğrul Gazi burayı ne savaşarak ne de parayla satın almıştır. Sultan Alaaddin tarafından kendisine Söğüt, Kılıç hakkı olarak hediye edilmiştir. Belirli bir yaşamdan sonra ise şu an için üç duvarı bulunan, o zaman kilise olarak kullanılan binanın yaklaşık yetmiş metre altına tekabül eden yere, oba çadırının olduğu noktaya bizler de artık burada bir ibadethane açmalıyız diyerek mescit kurmaya karar veriyor. Ancak karşı taraftaki Müslümanlar tabiri caizse ne işin var kardeşim elin gavurunun mahallesinde? Bak biz burada Müslümanız. Gel buraya kur da bizler de kurmuş olduğun ibadethanede ibadetlerimizi edelim diyorlar ama rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz de sizler zaten Müslümanlıkla şereflenmişsiniz. Belki buradakiler de Müslümanlıkla şereflenir diyerek oradaki Müslümanlara rağmen Batı mahallesinde, Rum mahallesinde mescidi yapmaya karar veriyor. Mescidi yapıyorlar, bitiriyorlar, ibadeti açıyorlar. Belirli bir yaşamdan sonra ise orada bulunan Rumlar, orada bulunan Müslümanların artık oradaki varlıklarından rahatsız olmaya başlıyorlar. O zamanın bilginlerine Arraf denirmiş. Arraf'a gidiyorlar, diyorlar ki kardeşim bize öyle bir zehir yapacaksın ki hiç kimseyi öldürmeyecek. Ancak herkes hasta yapacak. Bizler de o zehirle dereyi en uç noktasından zehirleyeceğiz. O derenin suyundan içen Müslümanların hepsi hasta olduktan sonra hepsini karşıya Müslüman mahallesine göndereceğiz. Sonrasında da sen bizlere o zehirin panzehirini yapacaksın. Bizler de o panzehiri o Müslümanlara satarak onların paralarını alacağız diyorlar. İşin içine para girince Araf kabul ediyor ve suyu en uç noktasından zehirliyorlar. Ancak o sudan sadece Müslümanlar içmiyor. Rum vatandaşlar da içtiği için artık herkes yavaş yavaş hasta olmaya başlıyor. Rahmetli Ertuğrul Gazi dedemiz de mescidin sağ köşesinde oturup kara kara düşünürken ne yapabilirim diye karşısında bir fidan görüyor. Ve ya Rabbi bu fidan mutlaka suya ulaşmıştır diyerek yanına da beş alpi alarak şu anda kuyunun olduğu noktayı gizli gizli kazmaya başlıyorlar. beş metrede bulamıyorlar, on metrede bulamıyorlar. Artık on beş metreye geldiklerinde suyun özleri yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Su bulunuyor. Su bulduktan sonra ilk üç gün sadece kendisi içiyor. Ve sadece atına içiriyor. İnsanlarda ve hayvanlarda bir sıkıntı olmadığını da görünce tüm ahaliyi toplayarak şu sözleri söylüyor. Bu kuyudaki sudan din, dil, ırk, renk gözetmeksizin herkes ihtiyacını giderebilir diyor. Ve artık herkes su ihtiyacını rahmetli Ertuğrul Gazi dedemizin açmış olduğu o kuyudaki sudan gidermeye başlıyorlar. Ancak karşı taraftaki Müslümanlar birazcık kırgınlar. Gelmek istemiyorlar ama bir tanesi dayanamıyor susuzluğa. Ne olursa olsun benim gidip o sudan mutlaka içmem lazım diyerek mescidin yanına kadar geliyor. İçine şöyle bir baktığında dedemizin olmadığını anlayınca o kuyudaki suyu çıkartıyor. Tam içecekken içmiyor. Bizler Ertuğrul'a bu kadar zahmet vermişken, bu kadar karşı gelmişken, mescid oraya değil bizim mahallemize kur demişken bize rağmen mescidi oraya kurdu ve sonrasında da bu suyu bularak insanların ihtiyaçlarını giderdiğinden dolayı ben bu sudan abdest almadan içmem diyor.
Başlıyor mübarek abdest almaya. O abdest alırken yanından Rum vatandaşlar geçiyorlar. Bakıyorlar ki bu insan garip haller içerisinde temiz suyu ağzına atlayıp dışarıya tükürüyor. Özür dilerim. Temiz suyu ağzına dışarıya tükürüyor. O zaman bilgin olan Araf'a gidiyor, anlatıyorlar. Bunun sebebi nedir? Bizi açıkla diye sorduklarında ise Araf da şöyle söylüyor. Bizler harici uzuvlarımızı, elimizi, kolumuzu, yüzümüzü, vücudumuzu temizlik için yıkarız ama dahili uzuvlarını neden yıkarlar? Bunu diyor ben bilmem. Gidin diyor Ertuğrul'a sorun. Ahmet Ertuğrul Gazi'mize gelip Rum vatandaşlar bu konu anlattıklarında ise Ertuğrul Gazi şöyle söylüyor. Böyle güzel bir Allah'ın, böyle güzel bir dininin, böyle güzel ve temiz bir Kur'an-ı Kerim'ini bizler de sizler gibi beşeriz. Ağzımızdan kötü laf çıkabilir, gıybet edebiliriz. Bu yüzden manevi kirlerini temizler, o suyu dökmez, dışarıya tükürürüz. Sonrasında güzel ve temiz olan o ağızla güzel ve temiz olan o Kur'an-ı Kerim'i okuruz diyor. Ve biz buna abdest deriz diyor. Demek ki Mevla da kalplerine hidayet eyliyor. Orada Rum vatandaşlar Müslüman olmaya karar veriyorlar. Ve artık Rum mahallesinde de rahmetli Ertuğrul Gazi'mizin vesilesiyle insanlar yavaş yavaş Müslüman olmaya başlıyorlar. Çok kısa kaldı. Dedemizin yaklaşık doksan üç yıllık hayatının elli bir yılını bahsetmiş olduğum o Kuyulu Mescid'de geçirdiğini biliyoruz. Rahmetli Osman Gazi dedemiz orada doğmuş. Osman Gazi sünneti orada olmuş. Osman Gazi dedemiz ilk kılıcını orada kuşanmış. Ve Osman Gazi dedemizin nikahı da Kumran Abdal Gazi tarafından orada kıyılmış. Ertuğrul Gazi dedemiz bin iki yüz seksen bir yılında gut hastalığından vefat ediyor. Vefat etmeden önce bir vasiyet eyliyor. Beni Söğüt'e hakim bir tepeye gömün dediğinden dolayı da istişareler sonucunda o zaman için burası hakim tepe olarak görülüyor. Kendisi buraya defnediliyor. bin dört yüz on yedi yılına kadar da burası çıplak mezar olarak kalıyor. bin dört yüz on yedi yılında ise Çelebi Sultan Mehmet Han atalarını ziyarete geldiğinde iç kısımdaki türbeleştirmeyi yaptırıp bizim halk dilinde Çarşı Camisi diye adlandırdığımız Çelebi Sultan Mehmet Camisi'ni yaptırıp buradan ayrılıyor. bin dokuz yüz beş yılında ise Cennet Mekan Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın bir cuma namazı vakti çıkışında uğramış olduğu suikaste üzerine atlayan yaverine sen nerelisin diye sorduğunda Söğütlüyüm cevabını alınca Söğüt hala böyle babayiğitler yetişiyorum diyerek Söğüt derecede tekrar ziyarete geliyor. O zaman için buranın tekrar tadilatını yaptırıp dışarıda görmüş olduğu iki çeşmede yaptırıyor. Mescidin de kuyu kısmı mescid hale ettiriyor. Hamidiye Camisi'nin orada iki tane okul yapıyor. Ve en son burada Söğüt'te Ertuğrul Gazi Adlı Alay Birliği'ni kurarak ve bu civardaki babayiğitleri toplayarak tekrar İstanbul'a geri dönüyor. İki de hatırlatmamız var. Biraz önce nöbet değişiminin olduğu yerde bir tane dikili taşımız var. Oğlu Osman Gazi M kabri yazan dikili taşımız. Onu herkes görmüştür. Oraya bazen manevi, bazen de makam kabri derler ama oranın da asıl ismi muvakkat kabirdir. Yani geçici kabir anlamına gelir. Burası Osman Gazi dedemizin İlk gömüldüğü yerdir. Osman Gazi'nin Bursa'yı çok sevmiş ancak ömrü vefa etmemiş fethedilmesine. Oğlu Orhan Gazi dedemizle birlikte Bursa'nın hakim tepelerine gittiklerinde şu andaki Gümüş Kubbe'nin olduğu noktayı göstererek benim vefatımdan sonra beni buraya defne vasiyet eyliyor. Ancak ömrü yetmiyor. Kendisi vefat ediyor. Kendisini buraya babasını defnediyorlar. Yaklaşık sekiz ya da on ay sonra da oğlu Orhan Gazi dedemiz Bursa'yı fethettikten hemen sonrasında babasının vasiyetine getirebilmek adına buraya giriyor. Başlıyorlar kabrini kazmaya. E bunu duyan bizim Söğüt dedemize geliyorlar. Diyorlar ki padişahım eyvallah. Hani senin babandır da e bizim de dedemizdir diyorlar yani. Bırak kalsın. O da tas çıkmasında eyvallah diyor. Sonra buradan ayrılıyor. Öyle bir gece sessiz bir şekilde bizim Söğüt dedelerimiz uyurken rahmetli Osman Gazi kabrini buradan alıp şu anda bulunduğu noktaya Bursa'ya taşıyorlar. Burası da bin dokuz yüz yirmi bir yılının beş Eylül sabahına kadar süren yaklaşık üç yıllık işgalden sonra Yunan askerleri bizim ecdadın Kurtuluş Savaşı'nda Metris Tepe'den duyunca Söğüt'ten kaçmaya karar veriyorlar. Ve kendilerine şu söyleniyor: yanınıza taşıyabildiğiniz her şeyi alın, kalanların tamamını yakın diyorlar. Yine Söğüt'ün tamamını yakıyorlar. Sonrasında başta komutanları sekiz on askerler buraya kadar geliyor. Önce ne yazık ki türbeyi dışarıdan kurşunluyorlar. Sonrasında bütün sandukalara zarar veriyorlar. Kapıları kırarak içeriye kadar giriyorlar. Ne yazık ki içerisinde kurşunluyorlar. O da yetmiyor. Başlarındaki komutanları bu Türkler en değerli verdikleri şeyleri en değer verdikleri insan yanına gömerler diyerek ne yazık ki Ertuğrul Gazi'nin kabrinin başında altın aramaya karar veriyorlar. Ve sandukayı kaldırıyorlar, koyuyorlar bir kenara. Başlıyorlar dedemizin kabrini kazmaya. Bir metre, iki metre, üç metre. Çok şükür ne cenazeye denk gelebiliyorlar ne de altın bulabiliyorlar. Bazı rivayetlerde dedemizin dirsek kısmının görüldüğü, bazı rivayetlerde saç tellerin görüldüğü söylenir ama göstermem Mevla, göstermemiş çok şükür. Sonrasında kendisi çok kızıyor. Bizim hemen karşıda Balaban Mahallesi diye adlandırdığımız mahallede oturan, o zaman için genç olan Şahine Sultan isminde tam bir Osmanlı kadını, güçlü, kuvvetli, kudretli ninemizi zorla askere buraya kadar getirtip içeride açmış olduğu kuyunun başında ne yazık ki göğüslerini keserek onu orada şehit ediyorlar. Sonrasında başta komutanı sandıkayı vurarak haydi bakalım Ertuğrul şimdi de gelsin seni torunları kurtarsın diyor. Buradan çıkıyorlar. Bilecik kahvelere kaçarken elhamdülillah bizim ecdadını Söğüt onlardan almış. Onlar Bilecik'e varmadan hepsini yakalayıp hepsinin kellesini alıyorlar. Ve torunları da geliyor. Dedeleri Ertuğrul Gazi'yi kurtarıyor. İşte kuruluşun ve kurtuluşun beşiği olan Söğüt'e hepiniz hoş geldiniz. Ruhlarının şadlığı için El Fatiha.
Çok özür dilerim, böyle küçücük de bir reklam yapabilir miyim? Bizim yaklaşık iki yüz metre aşağıda sol tarafta bir hanlı pazarımız var. Ben de eşimle birlikte çocuklarımız rızkı için böyle kostüm kiralama işi yapıyoruz inşallah. Ola ki oralara gidersiniz, gezersiniz. Ola ki kostüm giymek isterseniz bizleri tercih ederseniz sevinirim. Kartlarım elimde. İsteyenler olursa vereyim. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Yavaş olma ayaklarını çamur. Ya Ahmet tamam mı?
Gitmiyoruz ya, nereye?
Arkandaydı senin. Ha, şu tarafa gidiyorlar galiba abi. Bak, evet. Hadi gel.
Nereye gidiyorsunuz
Orada oturup ağlıyordur halen daha. Çıktı mı? Senden telefonu aldı çıktı.
Şey zannettim. Şey.
Ayakkabı çıkarmam ben. Biraz tam bakayım.
Oku istersen anneciğim, güzel olur. Sen Sübhaneke oku. Bildiğin surelerin hepsini oku anneciğim.
Hatırladığım surelerini.
Bunlar nasıl olmaz?
Burası yine hakim toprağı onun için buraya. O zaman hakim tabii arkada daha araba gidecek tabii. Arabasız bilmiyorum, gidelim mi?
Arabalı arabalı.